Danışanlardan gelen bir diğer soruyu size soruyorum. Çocuğum kendini cinsiyetsiz olarak tanımlıyor. Ben de bir anne olarak çocuğumun cinsel yönelimi hakkında çok endişeliyim. Ne yapmalıyım?
Son zamanlarda yeni dünya düzeni cinsellikle ilgili bize fazlasıyla bombardımanda bulunuyor. Yani bir kimliksiz edinmekle ilgili topluma ciddi manada bir baskı var. Bazen çocuklar sırf dikkat çekmek için akranlar arasında da bunu moda haline getirdikleri için söylüyorlar. Eğer böyle bir durumsa kaygılanması kesinlikle gerek yok. Sadece birbirlerine söylerler ve geçerler. Ama alt metinde eğer ki bir rol modeli yoksa, yani bir kadın kimliğine bürünmek istiyor ama yeterince anne de bu duyguyu almıyorsa buraya bakmamız gerekiyor. Erkek çocuğuysa işte babayla ilgili bir rol modeli yoksa evet buraya bakmak gerekiyor. Yeterli bilgi veriliyor mu çocuğa cinsellikle ilgili, cinsiyetle ilgili buraya bakmak gerekiyor. Bir diğer de konu başlığı ve benim seansta sıklıkla gördüğüm bir şey bu. Ters kimlik dediğimiz, yani kendini bir var etme şekli var ama bunu normalin üzerinden değil de bunun tam tersi üzerinden şekillendirerek var etme biçimleri var. Burada ters kimlik mi? Bir de buna da bakmak gerekiyor. Üçü üzerinden bir analiz edilebilir. Eğer ki bunlarla ilgili bir doneniz varsa da bir terapistle görüşmeniz kesinlikle faydalı olacaktır.